Hepinize merhaba arkadaşlar. Bütün biz Eylül ablamla beraber e, e, cicciobello oynayacağız. Anne, aa doktor nerede? Heh, bu doktor, bu minik.
Adı ne onun?
Yol bebek.
Evet.
Hmm, bu cicciobello hasta. Eline tabakmış bebeği.
Hı hı.
Ee, bu da e, bu onun Cicciobello'nun ablası, bu da an, anne.
Tamam.
Hadi başla.
Hadi. Oyna bakalım. Sen kendin oynayacaksın. Bugün Elmira ödev yapıyor.
Evet.
Tamam mı? Erçil çok istedi video çekmeyi, değil mi?
Ama bunu bunu bunlar iyi olacak.
Ne yapayım artık? Sen çekerim ben dedim. Ne oldu? Ben kamerayı tutuyorum. Hadi sen oyna bir şekilde.
Ama hepsini ben mi tutacağım?
Bilmem. Hadi başla bakalım. Evde kendi başına oynuyorsun ya. Üzülme. Hadi.
Ama tek başıma oynayamam.
Hadi hadi.
Tamam ya. Ama nasıl çekeceğim?
Ne yapacaksın?
Nasıl çekeceğim?
Dur biz Cicciobello'yu açalım. Ver bana.
Verdim. Ay bu çocuğum da uyanmadı.
Bilmem, istediğin gibi oynayacaksın sen. Evde kendi kendine oynuyorsun ya. Evcilik oyna işte.
Bebeğim de hasta olmuş. En iyisi bir doktora götüreyim.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
Nasıl tutacağım?
Bilmem. Doktor aç.
Ama ben onu ne yapacağım? Nasıl tutacağım? Böyle mi tutayım?
<laughs> Bilmem. Nasıl tutacaksın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Heh, oynadım.
Nasıl? Bunu sen oynatsana.
Ama ben kamerayı tutuyorum.
Hadi ya. Nasıl oynayacağım?
Tamam, bebeği anneyi bırak. Anne tamam artık. Doktora bırak çocuğunu. Hadi ver. Bebeği bana ver. Şeyi. Ee, şu bebeği. Anneyi. Tamam hadi.
Ay, bu burada yatsın.
Al malzemelerini. Şu değil. Heh.
Ben bunları düştüm.
Tamam tamam dizili, boş ver onları dizmeyi.
Ve
Ama daha şurup vermedin. Sana direkt doktorlar iğne mi yapıyor? Önce emziğini çıkar bakalım. Ağlayacak mı? Bakalım, ateşi mi var? Hii, ağlıyor. Şurup içir şurup.
bitti mi?
Bilmem.
Bitmemiş ya.
Tamam bitmiş bitmiş. Hadi tamam çek çek, boğulacak çocuk.
Şimdi süt, süt. Ay. Ay, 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 ay,
Tamam. Çek hadi çek çek, çocuğu boğdun ya. Şurup ver şimdi de.
soyup vitamin. Bu.
Hayır, turuncu olan vitamin.
Bu.
O şurup.
Bu da vitamin bak.
Bu şurup. Hadi hadi tamam. Çek bakalım iyileşti mi? Hii. Ne yapacağız mecburen? İğne yapmak zorundasın.
Ötesini baktım.
Var var ateşi. Bak yanakları kırmızı.
Sen ateşini ört.
Neden? Tamam ben bebeği tuttum. Sen ölç. Tuttum bebeği.
Ay.
İşte az önce yapmıştın. Dur elini çek. Ya her şey yaptığında da öyle değil çocuğum. Böyle yapacaksın. Çek elini. Bebeği tut.
Tuttum.
Ha. Ya.
Yaşlı açalım. Baba.
Ne yapıyorsun? Nerede yine?
Yaşlı.
Aha delik yap. Hii, canı çok acıyor. <laughs> Tamam tamam. Kız doktorlar sana böyle mi yapıyor? Çek çek.
<laughs> Bebeğimiz iyileşti.
İyileşti. Yanaklar artık kırmızı değil.
Ötesini ölçün.
Bakayım ateşine. Ya böyle dersi bebeği tut bir.
Tuttum.
Sıkı tutamayı. Bak e, tutamadığın için ben kamerayla tuttuğum için olmuyor bak. Bunu biraz itmek gerekiyor. Neyse şu an görünmüyor.
İtemiyor.
Bu yok işte ateşi. Bak nefes sesinden belli.
İyi annesini ver.
Tamam. Hadi. Doktor annesini anlatsın.
Çocuğunuz iyileşti.
Utanma utanma ya. Utanıyorsun.
Şimdi
Bilmem hangisini ne istiyorsan öyle söyle.
çocuğunuz iyileşti. Ben gidiyorum. Hadi gideyim. Çocuk, çocuğumun da emziğini vereyim.
Hı, taktım tamam.
Uyusun, bekliyorsun ne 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 ne.
Ne ne. Ay.
<laughs> Hadi söyle.
Uyusun da büyüsün ne ne. Ne ne. Uyusun da büyüsün ne ne. Ne ne. Uyusun da büyüsün ne ne.
Tamam, uyudu uyudu.
Uyusun da büyüsün ne ne. Uyusun da büyüsün ne ne. Uyusun da büyüsün ne ne.
Tamam. Abla ne yapıyor sence?
Hı? Hı?
Tamam hadi bebeği götürelim yatağına. Heh, orası yatağıymış. Hadi.
Anne de yapsın.
Ab hayır, anneyle abla biraz konuşacak. Al tut. Ay al al, kamera düşecek. Heh. Ne konuşsunlar sen düşün.
Ee, çiçi falan, çeşitli falan istesinler.
Tamam, çizgi film mi istesin? Oturttur onu.
Otursun, oturmuyor.
Dur otur, otur otur. Aha. Hop Allah. Ha. Oturttur kız.
Burası bir oturma ya.
Neden?
Bebek de bu oturuyor.
E, bebek çünkü o. Şöyle bak, yapamadın ya. Heh, oldu.
Nasıl oturdum?
Tamam, oturdu işte.
Televizyonu açtım.
Tamam. Ne izliyorlar?
Aslan, aslanla ilgili bir şey.
Hı? Aslanla ilgili bir şey mi? O ne?
Aslan istiyorlar. Aslanı da istiyorlar.
Tamam, izlesinler. Nasıl bir çizgi filmmiş o?
Ama bir, birbirini videoyu istiyor. Video, videolarımızı istiyorlar.
Hı. Ee, ne yapıyorlar şu an? Hala mı izliyorlar? Tamam, bitti. Video bitti.
Kapatayım. Kapatayım ya. Bir sürü isteyecekler.
Neyi? E böyle boş boş bekleyeceğiz mi? Hey, bebek ağlamaya başladı.
Emzini istiyor. Emzini. Ver ver emzini ver. Emzini ver.
Al. Hey, eyvah, üstünü açık unutmuşsunuz çocuğun. Hasta oldu. Üstünü örtmemişsin. Ama hasta hasta. Yanakları kırmızı. Anneyle şimdi. Abla biraz gidip ödev yapsın.
Ay. <laughs> Uçuyor bebek.
Hadi yine doktora getirin. Al.
Ben doktor olayım ya.
Tamam olur.
Ben doktor olayım.
Tamam.
No.
Ne yapıyorsun? Hadi tamam. Hadi konuş Cicciobello'yla.
Biraz konuş, neden hasta oldun de. Adın ne de?
Cicciobello oldu.
<laughs> Sen doktorsun, bilmiyorsun adını.
Biliyorum.
<laughs> Erçil. Tamam tamam, çocuk boğuldu. Doktor, sen nasıl doktorsun ya? Tamam tamam. Doktor hanım. Doktor hanım, çocuğum boğuluyor. <laughs> Aa. Çocuk nefes nefese kaldı, o kadar içirdin ki. İyileşti. Aa.
Emziğini.
Hmm. Niye çıkardın?
Ağlasın bu yaşta.
Olmaz olmaz.
Yaşta uyansın. Allah Allah. Neden bu çocuk uyanmıyor? Emziğini açayım da uyansın.
Oturunca uyanık oluyor bak. Çocuğum. Ah, uyudu bak ya. Aa, ağlatıyorsun ama yapma.
Tamam. Ben iyi bir anne olayım.
Evet.
Battaniye.
Git getir bakalım.
Ağlama bu gibi. Geliyorum çocuğum, geliyorum. Geliyorum çocuğum. Eylül emziğini ver.
Ben almadım.
Nerede?
Bilmiyorum. Ay ay dikkat et. Ben de değil. <laughs>
Çıktı zaten. Bak.
Hasta oldu yine.
Açayım. Süt. Uyanınca. Bir.
<laughs> Erçil ne yapıyorsun?
<laughs> Masaya çıktım. Mamayı verelim. Bir de.
Hala ağlıyor. O ne? Süt mü?
Hı hı. Değil mi?
Bilmem.
Değil mi? Bitti bende.
Aa, hala ağlıyor.
Hı.
Bilmem. Burada burada.
Ağzını şöyle diktim. Dikmişim şöyle bir ağzına.
Hı?
Şöyle bir ağzına dikmişim.
Aa, iyileşti. Çabuk çabuk üstünü de ört. Emziğini tak. Emziğini de tak, üstünü ört çabuk çabuk.
Çek. Çek.
Anlamadım gitmekte.
Ört ört.
Tut tut. Evet.
Hop hop.
Evet şimdi.
Ah, ah, tamam. Uyusun burada. Erçil abla ödevlerini yapamamış. Yardım istiyor annesinden.
Ben ona yardım edeyim.
Tamam. Hadi et bakalım. Bunları çekelim.
Yerde kitabı.
Cicciobello da uyuyor orada.
Kitabı yerde.
Ha?
Kitabı yerde.
Aklından öğretmeni öyle bir ödev vermiş. Demiş ki renkleri sayın bana demiş. Ama Baby Alive bilmiyormuş. Öğret kızına. Renkleri. Göster göster öğret. Hadi.
Otursun.
Tamam tamam otur. Çocuğun bir kafası kırıldı. Tamam yatarak dinliyormuş o. Hadi. Öğret renkleri.
Pembe.
Göster çocuğa anlatacağım, bana değil. Bak Baby Alive de. Kızım de.
Pembe. Baby alive. Yeşil baby alive.
Ne yapıyorsun Erçil?
Burada.
<laughs> Öyle öğretilir mi? Ha? Biz sana öyle mi öğrettik renkleri? Yo.
Yeşil baby alive.
Peki hangisi yeşil nereden bilecek?
Bu.
O yeşil değil Erçil. Biliyorsun, niye yalan öğretiyorsun, yanlış öğretiyorsun?
Pembe.
Erçil o pembe mi ya?
Evet bak pembe.
Ha, biberon mu?
Pembe.
Tamam tamam, düzgün renkleri anlat.
Ee,
Be- tamam tamam renkleri biliyormuş. Beşe kadar saymayı bilmiyormuş kızın. Hadi bak. Baby Alive renk sayıları say bakalım beşe kadar de. Hadi.
ne?
Sor. Beşe kadar say de.
Beşiktaş baby alive.
Üç, beş, yedi, on bir. Aa, yanlış saydım.
Yanlış saydım baby alive.
Yo, doğru saydım.
Yanlış saydım.
Yo.
Ee, bir ödevlerine bak.
Aa evet, yanlış saymışım. Sen bana bu doğrusunu öğretsene.
Bir,
Hı hı. <laughs> Gerçekten biliyorsun beşe kadar saymayı.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ha tamam. Hadi say de.
Hadi say.
bir, üç, beş, on bir. Aa.
Yanlış saydım.
<laughs> Öyle dememiş.
Yanlış. Baby alive.
Doğrusunu bir daha öğret. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam öğrendim. bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin. Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Bu, bu dolu mu?
Bilmem, sanırım dolu. İçinden birazcık su döküldü. Ama o kimin biberonu?
Bir, Bunu.
Peki o elbise onun mu? Ha? Neden yanlış giydirdin?
Ben de demedim, sen de dedin.
Hayır, sen bana onu getirdin, ben de onu giydirdim. Nereden bileyim ben? Ha?
O um, pembe. Ne?
Pembe bebeğin mi?
Pembe saçlarını.
Ha. <laughs> Ne oldu? Hadi videoyu kapatalım.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır, bana bu işin.
Bak bebek de uyuyor. O içemez onu.
İşin.
Tamam hadi içti. Hadi.
Dedi.
Kapat bakalım.
Hadi iş.
Tamam işte hadi. Anlat. Hadi. Evet.
Ben cicciobello al. Emziğe geldim Cicciobello'yu.
Erçil ya bilerek videoyu uzatmaya çalışıyorsun biliyorum. Değil mi? Konu arıyorsun. Tak çabuk emziğini, hasta olacak yine. Sus sus.
Hasta mı?
Olmadı olmadı. Hadi.
Hasta oldu.
Olmadı.
Yanakları çamaşır.
Yok yok olsun bir şey olmaz. Sonra videodan sonra iyileştirirsin. Hadi.
Hayır.
Erçil. Hadi bakalım üçe kadar sayınca kapatabilecek misin? Bir. iki.
Bekle.
Üç.
Bekle. Beklesin işte.
Neden beklesinler? Tamam. Tamam tamam tamam. Bak bilerek yapıyorsun. Aa iyileşti. İyileşti.
İyi yaptım o.
Ama iyileşti. Hadi videoyu kapat Erçil. Erçil. Son kez söylüyorum, videoyu kapat. İyi Elmira. Tamam babe cicciobello kapatsın hadi.
Kapat oğlum.
Kapatamıyor. Konuşmayı bilmiyor ki, sen kapat.
Sen de o tapsın.
Bilmiyor bilmiyor. Heh, sonunda anlaştık değil mi Erçil'le?
Abone olun. Like atın. Bir de bildirimleri açın.
Niye yazsınlar?
Bildirimli, bildirimleri açın.
Yara da bakayım.
Ya ya.
Yara.
Ya.
<laughs> Erçil'in sinir olduğu konu değil mi? Yara da bakayım.
Ya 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 ya.
Tamam hadi bay bay.
Bye. La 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 la. Şimdi bu yere başı vardı.